Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok pratik bir akşam yemeği menüsü hazırlayacağız. Köz patlıcanlı misket köfte yapacağız ilk olarak. bir kilo patlıcanı fırın tepsisine diziyorum. iki yüz derece fırında yaklaşık bir saat boyunca közleyeceğim. Patlıcanlar közlendi. Şimdi sıcakken kabuklarını soyuyorum. Çok sıcak olduğu için eldiven taktım. Kabuklarını soyduktan sonra patlıcanları küçük küçük doğruyorum. Ve tavaya alıyorum. bir yemek kaşığı tereyağı ve iki diş de sarımsak ekliyorum. Patlıcanları biraz kavuracağım. Lezzetlendirmek için yapıyorum bunu. Biraz tuz da ekledim. Yaklaşık üç dört dakika patlıcanları soteliyorum. En son biraz da karabiber ekleyerek altını kapatıyorum. Şimdi köfteyi yapacağız. Yarım kilo kıyma var kabımın içerisinde. Üzerine bir tane soğan ekliyorum. Soğanı rondoda çektim ve suyunu iyice sıktım köftemi sulandırmaması için. Bir tane yumurta ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve kekik ekliyorum. Ben bol baharatlı seviyorum. Siz damak zevkinize göre baharatları ayarlayabilirsiniz. Yarım su bardağı da galeta unu ekliyorum. Daha sonra bütün malzemeleri iyice yoğuruyorum. Vaktiniz varsa dinlendirebilirsiniz üç dört saat. Benim vaktim yoktu, o yüzden hemen yuvarladım. Bu şekilde köfteleri küçük küçük yuvarlıyorum. Bunu yapacak kadar vaktiniz yoksa köfteleri direkt büyük olarak da yapabilirsiniz tabii ki. Köfteleri bu şekilde küçük küçük yuvarladım. Şimdi biraz kızgın yağda kızartacağım. Zaten küçük oldukları için çok çabuk pişiyor. Böyle tavayı sallarsanız daha çabuk dönüyorlar. Hiç tek tek uğraşmaya gerek yok. Kızaran köfteleri kenara alıyorum ve yenilerini koyuyorum.
Şimdi köfteleri kızarttığım yağın fazlasını aldım. Tavada biraz yağ bıraktım. Üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası koydum. Kavuruyorum. Yemeğin sosunu hazırlıyorum. Köfte kızarttığım yağda yaptığım zaman çok daha lezzetli oluyor. Köftenin de tadı geçmiş oluyor. Salçalar kavrulduktan sonra iki su bardağı su ekledim. Soğuk ya da sıcak fark etmez. Kaynadıktan sonra altını kapattım. Şimdi patlıcanlı harcı fırın tepsisine alıyorum. Her tarafa eşit gelecek şekilde yayıyorum. Üstünü düzledikten sonra kızarmış köfteleri koyuyorum. Yine her tarafına eşit gelmesine dikkat ediyorum. Köftelerden sonra hazırlamış olduğum sosu ekliyorum en son. Biraz sivri biber ve çeri domates ekleyerek yüz seksen derece fırında biraz suyunu çekene kadar pişireceğim. Yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişirdim. Ve pişmiş hali bu şekilde. Videonun sonunda tabağa koyarken de göstereceğim size nasıl olduğunu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz üzerine kaşar peyniri rendesi de ekleyebilirsiniz. Öyle de çok güzel olur. Ben bu yemeğin yanına şehriyeli bulgur pilavı yaptım. İsterseniz pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Tencereye biraz sıvı yağ aldım. üç yemek kaşığı tel şehriye ekledim. Şehriyelerin rengi dönene kadar kavuruyorum. Daha sonra bir buçuk su bardağı bulgur ekliyorum. Bulgurları da iki üç dakika kavuruyorum. Kavrulduktan sonra üç su bardağı sıcak su ekliyorum. Et suyunuz varsa ekleyebilirsiniz. Çok yakışır. Bende yoktu, ekleyemedim ama varsa mutlaka et ya da tavuk suyu ekleyin. Bu arada tuzunu da koydum. Orayı çekmemiş. Tuzunu koyduktan sonra ocağın en küçük gözünde, en kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyorum. Pilav suyunu çekti. Tane tane çok güzel oldu. Şimdi üzerine üç yemek kaşığı kadar eritip hafif yakmış olduğum tereyağını gezdiriyorum. Bu da çok güzel bir lezzet veriyor. Karıştırıyorum ve bu şekilde pilavım bitmiş oluyor. Şimdi salata yapacağız. Bol malzemeli, çok lezzetli bir salata. iki tane sivri biber. Bu salatada her şeyi küçük küçük doğruyoruz. Gavurdağı salatası yapıyoruz. bir tane kapya biber.
Bir tane domates. Domatesiniz küçükse iki tane de kullanabilirsiniz. Bir tane salatalık. Gördüğünüz gibi her şeyi küçük küçük doğradım. Biraz nar ekliyorum. Bence çok güzel bir lezzet veriyor ama sevmiyorsanız tabii ki eklemek zorunda değilsiniz. Yarım bağ ince ince kıyılmış maydanoz. Bir tane kırmızı soğan. Kırmızı soğan yoksa normal kuru soğan da olur, yeşil soğan da olur. Yine biraz küçük kıyılmış ceviz içi ekledim. Bolca zeytinyağı ekliyorum. Tuz, sumak, kuru nane, biraz da pul biber ekledim. Nar ekşisi ekliyorum. Yarım limon sıkacağım bir de. Ben hem nar ekşisi hem limon sıkıyorum ama siz bir tanesini de tercih edebilirsiniz. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir salata oluyor. Benim en sevdiğim salatalardan bir tanesi. Yemeklerin bitmiş hali bu şekilde. Şimdi hemen servis tabağına da alacağım. Tabakta nasıl durduğunu göstermek için. Özellikle ana yemek yaptığım zaman merak ediliyor. İşte servisi nasıl yapıyorsunuz diye sorular alıyorum çok fazla. Servis yaparken de çektim sizin için. Bu şekilde kaşık kaşık servis edebileceğiniz hem çok pratik hem de çok lezzetli bir yemek. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.